Reşide Baso, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Ermenistan'ın Talin kasabasına bağlı Keleşbek köyünde yaşama gözlerini açar. Reşide Baso şarkıları sevilerek dinlenen sanatçı Dilovan'ın babasıdır. Baso, bir röportajda atalarının Ağrı'nın Tutak ilçesinden Kars'ın Tendürek köyüne yerleştiğinden bahseder. bin dokuz yüz on dört yılında Ermeni ve Ezidiler gibi gayrimüslimlere yapılan kırım ve tehcirden kaçan ailesi bin dokuz yüz on dört yılında Ermenistan'a kaçmak zorunda kalır. Osmanlı'nın gerçekleştirdiği katliamdan kaçarken aile üyelerinden birkaç kişi sınırı geçmeye çalışırken Aras'ın azgın sularına kapılarak yaşamını yitirmiştir. Baso, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Ermenistan'ın Talin kasabasına bağlı Keleşbek köyünde doğar. Doğduğu köyde büyüyen Baso, bin dokuz yüz kırk altı yılında Talin nahiyesinden Ermenistan'ın başkenti Erivan'a yerleşir. bin dokuz yüz elli beş yılında açılan Erivan Radyosu ile birlikte sesi kaydedilerek radyo vericileriyle Kürtlere ulaştırılır. kırk üç yıl fabrikada çalışan Baso, fabrikadaki işi gereği neredeyse bütün Sovyet ülkelerini baştan başa gezerek farklı yerlere gider ve her milliyetten insan tanır. Baso, anonim Dengbej kılamlarının yanı sıra bir de kendi yazdığı şiirleri kılamlaştırarak okumuştur. Birçok eseri hem oğlu Dilovan hem de Hozan Şemdin gibi sanatçılar tarafından okunmuştur. Baso'nun kırktan fazla kılamı Erivan Radyosu'nda kaydedilmiştir. bin dokuz yüz altmış dört ila bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında Erivan Radyosu'nda kılamlarını seslendirmiştir. iki bin üç yılında hastalanan Baso, tedavi olmak üzere Almanya'ya gitmişti. Almanya'da tedavi gören Reşit Baso, on iki Nisan iki bin altıda Almanya'ya bağlı Osnabrück şehrinde yaşamını yitirdi.